Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için Samsung'un Galaxy A53 modeli ve Oppo markasının Reno 7 modellerinin kıyaslamalarını ve karşılaştırmalarını yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadarınca. Öncelikle modellerimizin fiyatlarından bahsedelim. Galaxy A53 modelimiz güncel fiyatıyla arkadaşlar 8400 TL olarak Türkiye piyasasında bulunurken Oppo Reno 7 modelimiz ise güncel fiyatı ile 9300 TL olarak Türkiye piyasasında bulunmakta. Karşılaştırmamıza başlamadan önce şuna da değinmek istiyorum. Sizler için en güncel karşılaştırma ve tanıtım videolarını yapmaya çalışıyorum. Sizler de hangi marka modelleri kıyaslamamı, karşılaştırmamı istiyorsanız bunları aşağıda yorum bölümüne yazabilir. Sağ alt köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek de bana çok büyük destek verebilirsiniz. Yine bu modelleri kullanan arkadaşlarımız varsa da kendi görüş ve fikirlerini iletebilirlerse yeni alacak arkadaşlar için de en azından bir fikir sahibi olmalarını sağlayabilirler diyoruz ve cihazlarımızın kıyaslamalarına başlıyoruz. Arkadaşlar modellerimizin temel donanımlarına baktığımızda Samsung'un Galaxy A53 modelinde işlemci olarak Snapdragon Exynos 1280 kullanılırken Reno 7 modelimizde ise arkadaşlar Qualcomm Snapdragon 680 kullanılmakta. Bu işlemci arkadaşlar Samsung'un A23 modelinde kullanılıyordu. A53 modeliyle kıyaslamamızın nedeni arkadaşlar fiyat aralığının yakın olmasından dolayı diyebiliriz. Ama işlemci olarak A53 modelinin çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim Reno 7 karşısında. Galaxy A53 modelimizin hafızasına baktığımızda bu modelimizde 128 GB'lık bir hafızaya sahip ve cihazımızda RAM olarak 8 GB'lık RAM kullanılırken Oppo Reno modelimizin hafızası da yine aynı şekilde 128 GB olarak gelmekte. Yine bu modelimizde arkadaşlar 8 GB RAM kullanılmış. İki modelimizde de hafıza kartı desteği var. Bu sayede cihazların hafızalarını 1 TB'a kadar yükseltebilmektesiniz. Yine bunu da sizler için söylemiş olalım. Modellerimizin ekranlarına baktığımızda boyut olarak hemen hemen aynı diyebiliriz. Zaten yan yana gördüğümüzde anlaşıldığı kadarıyla. Galaxy A53 modelimiz arkadaşlar 6.5 inçlik bir ekran boyutuna sahipken Oppo Reno 7 modelimiz ise 6.4 inçlik bir ekran boyutuna sahip. Sadece bir tık daha düşük diyebiliriz. Ekran teknolojisi olarak bu modelimizde Super AMOLED ekran kullanılırken Reno 7 modelinde AMOLED ekran kullanılmış. Ekran çözünürlüğü olarak ise 1080'e 2400 Full HD Plus bir ekran çözünürlüğüne sahip. Yine aynı şekilde 1080'e 2400 Full HD ekran çözünürlüğüne Reno 7 modelimizde sahip diyebiliriz. Piksel yoğunluğu olarak baktığımızda A53 modelimiz 407 ppi'lik bir piksel yoğunluğuna sahip. Reno 7 modelimiz ise 409 ppi'lik bir ekran piksel yoğunluğuna sahip diyebiliriz. Ekran yenileme hızı olarak yine A53 modelinin 120 Hz'lik bir yenileme hızına sahipken Reno 7 modeli ise 90 Hz'lik bir yenileme hızına sahip diyebiliriz. Yine ekran anlamında arkadaşlar A53 modelinin çok daha iyi olduğunu görmekteyiz. Her iki modelimizde de Gorilla Glass 5 dayanıklılığına sahip, yani düşmelere karşı gayet dayanıklı dirençli cam kullanılmış. Her iki modelimizde de ekran gövde oranı olarak baktığımızda ise A53 modelimiz 85.11 yüzdesine sahipken Reno 7 modelimiz ise arkadaşlar 84.94 yüzdesine sahip diyebilirim. Arkadaşlar bu modellerimizi kullanan arkadaşlarımız varsa kendi fikir ve görüşlerini aşağıda yorum bölümüne yazabilirler. Yeni alacak arkadaşlar için en azından bir fikir sahibi olmalarını sağlayabilirler diyebiliriz. Modellerimize batarya olarak baktığımızda A53 modelimizde 5000 mAh'lik gayet güçlü bir batarya kullanılıyor. Şarj girişimiz ise arkadaşlar USB Type-C ile gelmekte. Bu cihazımızda kulaklık girişimiz de yine USB Type-C ile geldiğini sizlere iletebilirim. Cihazımızda 25 Watt'lık bir hızlı şarj desteği de mevcut diyebiliriz. Reno 7 modelimize baktığımızda ise arkadaşlar bu modelimizde batarya olarak A53'e göre yine bir tık geride diyebiliriz. 4500 mAh'lik bir batarya sahip. Yine bu cihazımızda da şarj girişimiz arkadaşlar USB Type-C ile gelmekte. Hemen onun yanında da 3.5 mm'lik bir jack girişimiz mevcut. Yani normal standart kulaklıkları kullanabiliyoruz Reno 7 modelimizde. Yalnız hızlı şarj desteğinde Reno 7 modelinin daha başarılı olduğunu görmekteyiz. Çünkü bu modelimiz arkadaşlar 33 Watt'lık bir hızlı şarj desteği mevcut. Bu anlamda da gayet başarılı diyebilirim Reno 7 modeli için. Sadece batarya anlamında bir tık geride A53'e göre 5000'e 4500 olarak, ama hızlı şarj anlamında Reno 7 modeli biraz daha iyi diyebiliriz. Arkadaşlar tekrar hatırlatmak istiyorum, bu modellerimizi niye kıyaslıyoruz? Sizlerden gelen yorumlar üzerine kıyaslıyorum. Birincisi ve fiyat aralığı olarak birbirlerine çok yakın. A53 modelimiz 8400 TL, Reno 7 modeli ise 9300 TL olarak güncel fiyatı ile yer alıyordu. O yüzden bu modelleri kıyaslamak, karşılaştırmak istedim diyebiliriz. Arkadaşlar modellerimizin kamera özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performanslarına bir göz atalım. Daha sonrasında sizler için özelliklerinden de bahsedelim.
Samsung A53 modelimizde dikey olarak 4 adet lensimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu cihazımızda ana kameramız 64 megapiksel olarak geliyor ve cihazımızda optik görüntü sabitleme özelliği de yer almakta. Diyafram açıklığı olarak 1.8 diyafram açıklığına sahip, video kayıt çözünürlüğü olarak 2160p Ultra HD 4K videolar çekebiliyor. Bu anlamda da gayet başarılı A53 modeli. FPS değeri olarak ise 30 FPS'lik değerlerle çekebiliyor tabi bu 4K'lık videoları. Yalnız 1080p'de 60 FPS'lik görüntü kalitesi de sağlayabiliyorsunuz. Kamera anlamında gayet başarılı diyebilirim. Reno 7 modelimizin ana kamerasına bakacak olursak bu modelimizde arkadaşlar 3 adet lensimiz alıyor. İkisi büyük. Hemen üst kısımda bir küçük lensimiz yer alıyor. Hemen altta da arkadaşlar LED flaşımız yer alıyor. Bu cihazımızda ana kameramız 64 megapiksel A53'te olduğu gibi, yalnız bu modelimizde optik görüntü sabitleme özelliği maalesef yer almamakta. Diyafram açıklığı olarak 1.7 diyafram açıklığına sahip, yalnız video kayıt çözünürlüğü olarak A53 modeline göre yine daha geride diyebiliriz. Çünkü bu model 1080p Full HD videolar çekebiliyor. 30 FPS'lik değerler ile A53 modeli 2160p Ultra HD 4K videolar çekebiliyordu. O yüzden ana kamera olarak A53 modelini daha iyi diyebiliriz. Modellerimizin ikinci lenslerine bakacak olursak Galaxy A53 modelimizde ikinci lensimiz 12 megapiksel olarak yer alıyor ve 2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu lensin özelliği 123 derecelik ekstra geniş açıda Resimler, videolar çekmenizi sağlayabiliyor. Üçüncü lensimize baktığımızda ise bu modelimizde üçüncü lensimiz 5 megapiksel olarak yer alıyor ve 2.4 diyafram açıklığına sahip. Üçüncü lensimizin özelliği ise son olarak dördüncü lensimiz ise arkadaşlar 5 megapiksel olarak yer alıyor ve bu lensimiz 2.4 diyafram açıklığına sahip. Dördüncü lensimiz arkadaşlar derinlik algısı bokeh efekti için kullanılmakta diyebiliriz. Reno 7 modelimizin ikinci lensine baktığımızda ise bu modelimizde ikinci lensimiz 2 megapiksel olarak geliyor ve 3.3 diyafram açıklığına sahip. Bu lensimizin özelliği arkadaşlar 3 elementli lens olarak geçiyor ve makro çekimler için kullanılmakta. Üçüncü lensimiz ise 2 megapiksel olarak yer alıyor ve 2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu üçüncü lensimiz de 3 elementli lens diye geçiyor ve 89 derece açılarda derinlik algılaması yapabilmekte. Yani kamera özelliği olarak Oppo Reno 7 modeli çığır açmış diyebiliriz. Niye? Arkadaşlar bu modelimizde mikroskop özelliği mevcut. Zaten az önce görüntülerde de gördüğünüz üzere bu cihazımızda mikroskop özelliği gayet başarılı. Bu zamana kadar hiçbir modelde olmayan bu teknik özellik bu cihazımızda yer alması çığır açmış diyebiliriz. Şu küçücük lenslerde arkadaşlar o kocaman mikroskopun özelliğini yapabilmesi gayet başarılı, gayet iyi diyebiliriz. Yakın zamanlarda ilkokullarda vesaire zorunlu kılınırsa bu model hiç şaşırmayın diyebilirim. Mikroskop özelliği anlamında gayet başarılı Reno 7 modeli. Video kayıt çözünürlüğü olarak vesaire düşük olabilir ama teknik özellik olarak Reno 7 bence kamera anlamında daha başarılı. Arkadaşlar modellerimizin ön kameralarına baktığımızda Galaxy A53 modelimizin ekran içerisinde bir adet lensi yer alıyor ve bu lensimiz 32 megapiksel olarak yer alıyor ve yine 2160p Ultra HD 4K videoları ön kamerada da çekebiliyor A53 modelimiz. Reno 7 modelimizin ön kamerasına baktığımızda ise arkadaşlar bu modelimizde de sol üst köşede bir adet lensimiz yer alıyor ve bu lensimiz de 32 megapiksel olarak geliyor. Yine video kayıt çözünürlüğü olarak A53'e göre biraz daha geride diyebiliriz. 1080p Full HD videolar çekebiliyor. Yine bunu arkadaşlar 30 FPS'lik değerlerle sağlayabilmekte. Diyafram açıklığı olarak A53 modelimiz ön kamerada 2.2 diyafram açıklığına sahip. Oppo Reno 7 modelimiz 2.4 diyafram açıklığına sahip. Bir adet lens olmasına rağmen her iki modelimizde de arkadaşlar portre modunda resimler çekebiliyorsunuz. Bunu yazılımsal olarak yapabilmekte her iki modelimizde. Ve bunun yanı sıra ön ve arka kameralarında arkadaşlar yapay zeka teknolojisi kullanılmış her iki modelimizde de. Arkadaşlar son olarak modelimizin özelliklerine bakacak olursak Galaxy A53 modelimizde ses çıkışı olarak çift olarak stereo hoparlörlerimiz kullanılmakta bu modelimizde. Bunun yanı sıra arkadaşlar cihazımızda suya ve toza dayanıklılık olarak IP sertifikalarımız mevcut. Suya dayanıklılık olarak IP67 sertifikasına sahip.
Toza dayanıklılık olarak ise arkadaşlar IP66 sertifikası ile gelmekte. Bu modelimizde arkadaşlar görüntülü konuşmayı uygulama üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Sensörler olarak baktığımızda hal sensörü, ivme ölçerler, jiroskop, ortam ışığı sensörü, pusula ve sanal yakınlık sensörleri bulunmakta. Cihazımızda parmak izi okuyucumuz ekran içerisinde yer alıyor. Bunun yanı sıra Face ID yani yüz tanıma özelliği de mevcut diyebiliriz. Reno 7 modelimize baktığımızda ise arkadaşlar bu modelimizde ses çıkışımız mono olarak yer alıyor. Ses anlamında yine A53 modelinin biraz daha iyi olduğunu görmekteyiz. Suya dayanıklılık olarak bu cihazımızda IP64 sertifikasına sahip. Toza dayanıklılık maalesef mevcut değil diyebiliriz. Sensörler olarak baktığımızda ivme ölçerler, jiroskop, pusula ve yakınlık sensörleri mevcut. Parmak izi okuyucumuz bu modelimizde de arkadaşlar ekranın içerisinde yer alıyor. Bunun yanı sıra Face ID yani yüz tanıma özelliğimiz bu cihazımızda da bulunmakta. Genel olarak baktığımız arkadaşlar batarya, işlemci, video kayıt çözünürlüğü olarak A53 modelinin daha iyi olduğunu söyleyebilirim. A53 modelimiz ne kadardı arkadaşlar? 8400 TL. Reno 7 modelimiz ise arkadaşlar hızlı şarj olma özelliği, onun haricinde kameranın teknik özelliği yani mikroskop özelliği anlamında bu iki özelliğe baktığımızda Reno 7 modeli daha baskın. Özellikle kamerada çığır açacak bir teknoloji, mikroskop özelliğinin gelmesi çok çok iyi. Fiyatı ne kadardı? 9300 TL. Sizler bu modeller hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Video sonunda sol üst köşeden kanala abone olarak da bana destek verebilir ve bir sonraki videolarımı da yine izleyebilirsiniz. Bir sonraki tanıtım ve karşılaştırma videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.